Merhaba, programa hoş geldiniz. Evet, bugün size iki diziden bahsedeceğim. Bir tanesi son günlerde çok konuşulan Kulüp dizisi. İlk 6 bölümünü izledim. Gerçekten çok başarılı bir dizi yapmışlar. Türkiye standartlarının üstünde diyemeyeceğim. Çünkü bu standartlar bizde hep vardı. Fakat nedense belli bir yaş grubunun filmleriyle, dizileriyle oyalandık ya da televizyonlara uygun abuk subuk dizilerle uygulandık. Bu dizi bir televizyon kanalına yapılsaydı Netflix yerine oynatılır mıydı? Hiç tahmin etmiyorum. Çünkü biz suçsuz bir milletiz. Kendisiyle hesaplaşmayan bir milletiz. Ne Yahudilere yapılan soykırımlar, ne 6-7 Eylül'le, ne 1915'le, ne Kürtlere halen yaptığımız baskılarla hiçbir zaman yüzleşmeyen bir toplumuz. Bu olacak mı? Mutlaka bir gün olacak. Çünkü bu yeni nesiller dünyaya değişik bakıyorlar. Türkiye'ye değil sadece. Daha doğrusu dünyaya çok iyi baktıklarından Türkiye'ye de değişik bakıyorlar. Kendi ne yalan söyleyeyim, sosyalist hareketimizde de hep yanılgılarla devam ettik ve neden çözümsüz olduğunu, neden bir noktaya ulaşamadığımızı hiç anlayamadık. Bunu ilginç bir anım var. Sovyet Prezidyum üyesi Resul Hamzatov'la konuşmuştum. Perestroika sonrası neden işte bütün dünya komünist partilerinin bir inişe geçtiğini konuşmuştuk. Benim Düşün Yayın Evi'nde yazarımdı Resul Hamzatov. 25 kişiden bir tanesiydi Sovyetler'de prezidyum üyesi olarak. Ona sorduğumda neden böyle oluyor diye ilginç bir cevap verdi bana. Biz Sovyetler Birliği Komünist Partisi olarak bir karar alıyoruz. Herkes aynı şeyi söylüyor. Halbuki herkesin coğrafyası farklı, sosyal yapısı farklı, coğrafyası farklı, sınırları farklı. Hepsinin değişik kararlar alması gerekirken SBKP'nin aldığı kararların hepsini uygulamak üzere bir karar alıyorlardı. Bu da ciddi yanlışlara neden oluyordu dedi. SBKP gidince tabii karar alma kendi başımıza kaldı. Bütün dünyada böyle oldu ve hiç hazırlıksız yakalandığımız için bu şekilde. Sadece bu değil tabii, işte Küba'yı örnek almak, Çin'i örnek almak, Vietnam'ı örnek almak, Ho Chi Minh, işte daha fazla Vietnam, yoksa işte Che Guevara. Halbuki Türkiye sınır komşuları olarak zaten ilginç bir ülke ve zor bir ülke. Yani bir tarafınız o dönemde komünist ülkelerle ilgili bağlantılı, bir tarafınız Orta Doğu ilkelliğin en üst düzeylerinden bir tanesi ve siz Avrupalı olmaya çalışıyorsunuz. Karma karışık, kolay değil, hele eğitimsiz toplumun hiç değil. Şimdi ikinci dizi, dün seyrettim. İki dizilik bir şey, Hitler, The Rise of Evil diye bir dizi, Kötülüğün Yükselişi.
Şimdi bu dizide ilginç bir şey var. Zaten 3 saatte bitirdim diziyi. Fritz Michael Gerlich. Michael diye mi okunuyor Almanlarda bilemiyorum. Michael benim esas okuma tarzım Fritz Michael Gerlich. Bu kişi muhafazakar sosyalist birisi ve gazeteci. Hitler döneminin önemli gazetecilerinden, önemli muhaliflerinden bir tanesi. Hitler biliyorsunuz işte tutuklanıyor, mahkemeye çıkıyor. Mahkemede onu izleyen gazetecilerden bir tanesi ve şok olarak eve gidiyor. Kapının anahtarını, yani kapıyı açacak, öyle bir sinirli ve öyle bir eli ayağı titriyor ki kapıyı açamıyor, anahtar bükülüyor. O sırada eşi geliyor, eşi kapıyı açıyor ve sinirli haline daha kapıyı açmıyor, daha doğrusu kapının önünde birbirlerine sarılıyorlar. Sophie ile Michael, Fritz Michael ve nem var diyor. Ondan sonrası cevabı çok ilginç ve o konuşmayı, dizideki konuşmayı anlatacağım size. Belki bir takım şeyleri anımsatıyordur. Neyin var deyince o psikopatın vatan hainliğiyle suçlanacağından emindim. Ama onu alkışladılar. Onu alkışladılar Sophie. Hitler mahkeme salonunda istediği her şeyi aldı. Alman ulusunu arkasına aldı ve halkı ona inanıyor. Yargıç bile etkilendi. Bu daha başlangıç. Neyin başlangıcı diye soruyor Sophie. Değişimin. Onu gördüm. O bir insan değil. İnsan gibi görünmek için çaba sarf ediyor. Ama tek yaptığı korkularımızı ve öfkelerimizi keşfetmek. Ve şimdi önden koşan bir canavarın arkasından gidiyoruz. Burayı bir daha okumak istiyorum. Neyin başlangıcı diye sorduğunda Sophie, değişimin, onu gördüm. O bir insan değil. İnsan gibi görünmek için çaba sarf ediyor ama tek yaptığı korkularımızı ve öfkelerimizi keşfetmek. Ve şimdi önden koşan bir canavarın arkasından gidiyoruz. Sophie hiç şaşırmamış gibi cevap veriyor. Olağanüstü zamanların olağanüstü ölçüleri vardır. Bunu bir keresinde sen söylemiştin. Unuttun mu? Şimdi birbirimize her zamankinden fazla güvenmek zorundayız. Bunun işe yaramayacağını sana söylemiştim. Gel içeri, sana bir şeyler hazırlayayım. Kapıyı açmak üzereyken Fritz Michael karısına sarılıyor, öpüyor ve teşekkürler deyip gidiyor. Ondan sonra ilk tutuklananlardan evinden alınıyor ve Dachau toplama kampına götürülüyor. Sanıyorum Dachau toplama kampı ilk kamp açılan ya da o bölgede ilk açılan kamp ve ilk tutuklanan gazeteci 30 Haziran 1934'te öldürülüyor. Birkaç gün sonra öldüğü açıklanıyor. Küllerini karısına teslim ediyorlar.
Ve bütün dünya basını Fritz Michael'ı konuşmaya başlıyor. Evet, ilginç, buradaki ilginç nokta şu. Esasında gazeteci olarak benden çok bağlantılı. Çünkü ben 2003'te ERDOĞAN iktidara gelir gelmez iltica edip iltica dilekçemde dünyanın ve Türkiye'nin başına büyük bir bela geldi. Bunun şu anda hiç kimse farkında değil ama farkına vardığımızda iş işten geçecek demiştim. Çünkü aynı şekilde ERDOĞAN Hitler'den model alarak ne yaptıysa yaptı. Size şu konuşma bir şey anımsatıyor mu? Tek yaptığı korkularımızı ve öfkelerimizi keşfetmek. Evet, ERDOĞAN bunu yaptı. Bunu yaparken Avrupa Birliği'nden iyi geçindi, demokratik gözükmeye başladı. İşte Türkiye'deki bir takım solcuları bile, kendine solcu diyenleri bile etkisi altına aldı. Ve birçok seçimi bu şekilde kazandı. Onların yazılarıyla kazandı. Tamam, şu anda o insanlar Erdoğan'ın yanında değil ama olay böyle gelişti. ERDOĞAN halkın korkularını ve öfkelerini beraber buldu. Halkın korkusu din üzerine tartışmaktı. Öfkesi de dininin hep bir şekilde sömürüldüğüydü. Yasaklandıydı. Sömürüldüğünden çok yasaklandıydı. Oysa ben iddia ediyorum, din Türkiye'de her zaman bir tabu olarak kaldı. Sosyalistler, Marksistler, yani hepsi için söylemiyorum, hepsinin olması mümkün değil ama ateistler ateistliklerini gizlediler. Kürtler Kürtlerini gizlediler. Şimdi belki kızacaksınız ama Yaşar Kemal'in Kürt olduğunu ne zaman öğrendiniz? Ruhi Su'nun Ermeni asıllı bir Vanlı olduğunu ne zaman öğrendiniz? Ruhi Su bunu gençliğinde açıkladı mı? Yaşar Kemal açıkladı mı? Yaşar Kemal'in lakabı şimdi herkes diyor ki Kürt Kemal'di. Hayır, Kör Kemal'di. Yani ben çocukluğumda bildiğim Kör Kemal'di. Hatta amcasının oğlu Ramazan, onun da tek gözü yoktu. O da yayıncıydı, Kör Ramazan'dı. Nazım Hikmet'in ve Rıfat Ilgaz'ın kitaplarını yayınlardı. Ve bunlar bir dönemde herkesin bildiği. Ramazan'ın da ikisinin de Kör Ramazan ve Kör Yaşar'dı lakapları. Evet, biz bir sürü şeyi gizledik ve dini de tabu olarak gördük. Yani aman onları üzmeyelim. Üzmeyelimin perde arkası esasında aman biz kendimizi açıklamayalımdı. Dine saygı duymak ayrı bir şey, ateist olduğunu açıklamak ayrı bir şey. Sovyetler Birliği'nde, daha doğrusu Rusya'da devrim olmasının bir nedeni de budur esasında. Herkes İngiltere ve Almanya'da beklerken Rusya'da devrim olmasının nedenlerinden bir tanesi yazarlarının çok önemli romanlar yazıp işte ateist olduklarını açıklamaları, devrim romanlarını yazmaları, onların ciddi bir itici gücü var Rusya'da. Yoksa Rusya sanayi ülkesi falan değil yani, birden devrim olacağı kimsenin aklına gelmiyor. Buradan tabii Türkiye'de devrim olacak mı? Hayır, mümkün değil. Yani en azından bir 100 yıl Türkiye'de devrim olması mümkün değil. Sosyal devletler zaten kapitalizm devrimin önünü bir anda kesmiş durumda. Yani bir sosyalist olarak benim Fransız işçi sınıfına biraz daha iyi sosyal haklar dışında söyleyeceğim çok fazla bir şey yok. Yani sosyal devletin verdiği imkanlar ve bu sosyalizme karşı bir mücadelenin eseridir. Durup dururken bunu yapmadılar. İşsizlik parasını, sağlık parasını, çocukların eğitim parasını falan filan, bunların hepsinin bir amacı vardı. Sosyalizmde biz ne söylediysek bunları yaptılar. Hatta Avrupa Birliği'nde işte sınırlar kaldırıldı. Sınırsız bir dünya. Komünizm oydu. Esasında komünist devlet hemen hemen hiç kurulmadı. Hepsi sosyalistti. Dünyanın hepsinin sosyalist olması lazım ki sınırsız ve askersiz bir komünizme doğru gidilsin. Gerçekten ütopya, gerçekten çok zor bir şey. Savaşsız bir dünya gerçekten çok zor bir şey. Buna nereye kadar katlanacağız bilemiyorum. Yani en azından ben yaşadığım sürece, çocuklarım yaşadığı sürece savaş bitmeyecek. Kapitalizmin en büyük gereksinimi olan şey savaş. Bu sadece silah sanayinin meselesi değil. Savaş birçok şeyi beraberinde getiriyor. Birçok şeyi beraberinde tüketime açıyor. O yüzden savaş dönemlerinde çok daha kapitalizm para kazanıyor, emperyalizm para kazanıyor. Yani Türkiye'de bunları yapmak istedi ama artık çok zor. Evet, o bir insan değil, insan gibi görünmek için çok çaba sarf ediyor ama demek işte aynen Erdoğan'ın Türkiye'ye yaşattığı bu oldu. Tabii Erdoğan bundan sonra mahkemeye çıkar mı çıkmaz mı? Aynen iktidara gelmeden önce Hitler de yargılanıyor. Aynı durumdalar. Hiçbir şey değişmiyor. Sanki bilerek bir kurgulanmış, bir hapishaneye düşmüş, bir kendisini bir oradan ilah gibi çıkmış insan olarak baktığımızda Hitler'in çıkışı da böyle. Ve ondan sonra başlıyor işte 33'ten itibaren iktidara geldiklerinde işte o zaman başlıyorlar. Ben bunun tabelalarla bir programını yapmıştım. Bir daha yapmak istiyorum sizler için çünkü o program yok oldu. Bulamıyoruz onu. Bir Artı TV'de bir ceza almıştık. Onunla beraber hepsi silindi gitti. Arşivlemediğim için pişmanım tabii. O zaman televizyonun acemilerindendim. Onu arşivlemedim ama Berlin'e gittiğimde o programı tekrar çekmek istiyorum. Müthiş bir şey. Tabelalardan bir mahalleyi olduğu gibi yapmışlar.
İşte Yahudilerin artık saat kaçta alışveriş edeceğinden tutun da aklınıza ne geliyorsa hepsi var. Ya da onun kitapçığı var. Bende o tabelaların kitapçığı var. Onlarla ilgili gitmeden de bir program fotoğraflarını koyarak yapabilirim. Hepsini çevirip anlatabilirim size. Çok uzun bir işlem olacak ama yaparız onu. Evet, bir programın daha sonuna geldik. İşte bu iki dizi çok önemli. Umarım Hitler için çok yapıldı ama Hitler, bu dizide göreceksiniz Hitler'in çocukluğu. Okuduğumuz Erdoğan'ın çocukluğundan aynı. Babalar aynı. Babalar aynı, felaket bir şekilde. Birinin işte ressam olması, sanat üzerine düşkünlüğü, Hitler'in diğerinin futbol üzerine düşkünlüğü. Tabii sanat ikisinin de bir beceriksizliği var yani. Yoksa hani diyorlar ya çok iyiydi ama işte babası engelledi futbolunu diye. Hayır, ne kadar kötü bir baba olursa olsun Fenerbahçe'nin transfer parasına o ekonomik durumdaki insanların hayır diyeceğini sanmıyorum. Aynen öyle şey için de geçerli, Hitler için de geçerli. Sen bu bölümün öğrencisi değilsin diye kovuluyor resim okulundan, akademiden ya da. Bütün o çocukluğun büyümesini izlediğiniz zaman ilk 20 dakika, 25 dakika gençliği aynısını görüyorsunuz. Bu kadar benzer Almanya ve Türkiye. Ve Alman vatandaşlığı sonradan veriliyor. Kendisine soruyor Alman mısın diye. Muhalifler tarafından hayır diyor. Aynı işte birisi de Gürcü. Gürcülükten gelmiş Kürtçülük yapıyor şu anda. Yani bunu küçümsemek için söylemiyorum. Sadece benzerliği ortaya koymak için söylüyorum. Çünkü şuna eminim ki Türkiye dışından göç edenlerin daha fazla milliyetçi ve ülkücü olduklarını biliyorum. Bunu Çerkezler, Abazalar, işte bu Bulgaristan'dan gelenler, Tatarlar daha fazla onların içindeler. Velican Oduncu'yu biliyorum. Velican Oduncu'nun adını unutmayın, fotoğrafına girin internetten. Karşınıza bir Tatar çıkıyor. 7 kişiyi öldürmüş ve sıkıldıkça komünist öldürmek için dışarı çıkıyorduk diyen birisi. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.